Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Bugün yeni bir teknoloji videosuyla karşınızdayım. Muhteşem şeyler öğreneceğiz bugün. Bir ürün geldi kardeşlerim var ya, oruçlu oruçlu çıkarttım yukarı. Harbiden susuzluktan ölüyorum. Bu ürün oruç bozdurur hocam. Gördüğün zaman sen de zaten anlayacaksın. Var ya, bir oyun oynadım bunda. <laughs> Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Abi şu an şu görmüş olduğunuz gözlerin yenileme hızı gibi. Ya göstersene kardeşim ne geldiğini diyorsun değil mi? Tamam. Benden günah gitti hocam.
Selamun aleyküm.
Karşımızda M S I'ın dört K iki yüz kırk hertz ne monitörü var? O L E D monitörü var arkadaşlar. Renkleri o kadar güzel göreceğiz ki bunda. Olabildiğince kamerada göstermeye çalışacağım. Ve bugün bu ekranla yeni çıkışını gerçekleştiren ve Steam'de anlık oyuncu rekoru kıran Monster Hunter Wilds oynayacağız. Monitörün özelliklerine baktığımız zaman kardeşlerim otuz dört inçlik dört K'da bir monitör karşımızda ve Q D O L E D olarak geçiyor. Şimdi bunun teknolojisini birazdan sizlere bahsedeceğim. Abi evimde olan ürüne bakar mısın ya? Muhteşem cidden, ben de sabırsızlanıyorum sizin gibi. iki yüz kırk hertz monitörün keyfini yaşayacağız. Ve bu ekranda arkadaşlar özel ayarlamalar var. Bu özel ayarlamaları da sizlerle birlikte gerçekleştiriyoruz. Ama daha bitmedi. Seçili ürünlerde M S I muhteşem bir kampanya yapmış. Ne kadar stokta kaldığını da siteden görebiliyorsunuz. Seçili ürünleri aldığınız vakit Monster Hunter Wilds ve bunun yanında arkadaşlar sizlere otuz dolarlık da Steam cüzdan bakiyesi verecekler. Monitöre gücümüzü verdik, kasamıza bağladık. M S I'ın özel tasarım bir kasası karşımızda bulunuyor bugün. dört bin yetmiş Ti Super'le birlikte bugün Monster Hunter Wilds oynayacağız. Bakalım nasıl bir performans gerçekleştirecek. Evet kardeşlerim, ekranda şu anda sekiz K H D R on bir video açtım. E, çıplak gözle baktığım zaman mükemmel gözüküyor. Tabii şimdi ben sizlere sekiz K kayıt alıyorum şu anda. Edit programına girecek. E, YouTube kilobit değerini düşürüyor. Siz bu kaliteyi belki tam anlamıyla göremeyeceksiniz ama şu anda monitörümüz mükemmel bir kayıt alıyor. H D R bin desteğine kadar çıkıyor arkadaşlar. Bakın bin ve O L E D'i oyunda oynama keyfini tamamıyla yaşayacaksınız. Genellikle evinizde böyle monitörler alıyorsunuzdur illaki ekranlar ve siz bunları film izleyerek görüyorsunuz. Ama şimdi biz bunu oyunda göreceğiz. Oyunda. Keşke hepiniz şu an evimde olsanız da bu kaliteyi hissedebilirsiniz. Evet, şimdi sizleri hiç bekletmeden artık oyuna geçiş vakti. Haydi geçiyoruz bakalım. Evet kardeşlerim, oyuna girişimizi sağladık. Sizlere ayarları da göstermek istiyorum. Monster Hunter Wilds şu anda en güncel oyun Steam'de ilk üçte, e, online oyuncu sayısı bakımından. Fakat birazcık optimizasyon sorunu var. Çok fazla arkadaşlar yorumlarda küfür yemiş oyun. Optimizasyon açısından şu an dört K'da girdik, D L S S açık. Bütün ayarlarımızı ultra'da oynuyoruz. Ve şu anda bu ekranın ben bayıldım. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu ekranı geri meri yollamam arkadaşlar. Tanıtımlık geldi bana. Yollamayacağım abicim, alıkoyuyorum. Sıkıntı yok.
Evet, şimdi bu ekranın en büyük özelliği ne? OLED olmasıydı. Atıyorum e, buradaki cırtlak renklere baktığımız zaman kardeşlerim çok efsane gözüküyor. Şimdi Dilara da burada. Hayatım ne diyorsun? Yorumu ne?
Vallahi bayıldım, şu an oyunda gibiyim.
<laughs> Değil mi? Çok çok güzel. Ve bu ekranın özelliği dedik ya, şu an H D R on oynuyoruz. Yani H D R'ımız bine kadar çıkıyor.
Çok gerçekçi ya.
H D R bin desteği var. Biliyorsunuz ki ekranlarda hep klişe bir söz vardır. bir milisaniye diye. Bu ekranın en büyük özelliği sıfır nokta sıfır üç. Bakın birin çok çok altında. Yani hiçbir gecikme oranını arkadaşlar biz burada görmeyeceğiz. Ve monitör ciddi anlamda gel oyna diyor kardeşim. Harbiden gel oyna diyor. Şimdi e, oyunu tabii ki de detaylarını şimdi birazdan O B S'ten de arkadaşlar kayıt vereceğim. Dışarıdan verme nedenim birazcık daha kaliteyi iyi anlamanız. Hatta ben geçen Haliye de söylemiştim. E, benim normalde iki yüz elli hertz bin seksen p monitörüm var. Hani C S oynarken daha hızlı oynamak için. Ya dedim bu Monster Hunter'ın grafikleri ne kadar kötüymüş ya dedim. Arkadaşlar bu oyuna girince o karakterlerin hattından bahsediyordum. İşte bir yeri çok soluktu, bir yeri çok kötüydü. Ama şimdi bu monitörle ben bunu çok rahat görebiliyorum. Son bir özelliğinden bahsedeyim. Dilara yoruldu çünkü bana bakıyor. <laughs> Evet. Son bir özelliğinden bahsediyorum arkadaşlar. OLED olması. Şimdi atıyorum bir sahne geldi. Ee, bizim farkındaysan salondaki monitör de öyle. Siyah bir ekran geldiği zaman
Evet. Ben bazen diyorum ki elektrikler mi gitti?
elektrikler mi gitti diyor Dilara.
Hı?
O yüzden ledlerini kapatıyor.
Evet.
Ve ışıklı ortamda ledlerini açıyor ekran. Bu sayede ne oluyor arkadaşlar? O kaliteyi daha iyi, daha canlı hissedebiliyorsunuz. Kardeşlerim oyun çok güzel. Oyunun ana mantalitesine baktığımız zaman birazcık Diablo mantığına da benzetebilirsiniz. Ama buradaki olay tamamıyla boss kesmeye dayanıyor. Silahlarınızı upgrade ediyorsunuz. Vendor sistemi var. Köy sistemi var ve gidip bütün yirmi yediye yakın boss'u kesiyorsunuz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabi.
Bir şey dikkatimi çekti.
Tabi.
Burada mıncır mı yazıyor?
Evet Mıncır. Senin kedinin ismini koydum.
<laughs> Kedi bir ismini koymuş.
Yanımızdaki petimiz o. Ee, kedi olarak da arkadaşlar geliyor. Arada bir takılma giriyor fark ettiyseniz. İşte bu optimizasyon sorunu bu hafta bir güncellemenin bir e, patch'in geleceği söyleniyor.
Ha, oyunla alakalı.
İnşallah. Tabi tabi inşallah gelir. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Herkes bundan müzdarip. Hatta boss keserken de bu sıkıntıları arkadaş oyunda yaşayabiliyorsunuz. Ama Monster Hunter World ilk oyunuydu biliyorsunuz. Sonra bir Rise paketi çıktı.
Bu arada çok renkli ve güzel bir oyuna benziyor.
Tabi ona göre bu oyun arkadaşlar ciddi anlamda içerik, doluluk, item mantığı efsane tasarlanmış. Şimdi sizlerle birlikte OLED ekranla O B S'ten de bir kayıt alacağım. E, oyunu çok merak edenler vardı. Birlikte oynayalım, slot keselim ve maceramıza bu güzel ekranla devam edelim arkadaşlar. Evet, Monster Hunter Wilds'teyiz arkadaşlar. Şu anda oyunun mantalitesi nasıl? Monster Hunter World'u oynayanlarınız mutlaka vardır. Rise paketi çıktı. Ona göre genişletilmiş bir paket olmuş. Ee, bir harita yapmışlar Diablo dört gibi. Normalde Diablo üçte biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Portallarla girip başka dünyalara gidiyorduk. Ama böyle farklı dünyaları da var.
Craft yapabileceğiniz, mining yapabileceğiniz bir sistemi inşa ettiler arkadaşlar bunda.
Damn cooperative car. Nice tool for you.
Zaten böyleydi. Fakat burada neler oldu? Yeni madenler, yeni itemlar, yeni materyaller ve yepyeni boss mantalitesi geldi.
Looks like a good place for a pop-up camp.
Ve bu oyundaki en büyük özellik boss kesmek olduğu için adı üstünde canavar avcıları, animasyonları ve dinamikleri çok iyi. Peki item kısmında bizi ne bekliyor? Ee, silahlarınızı upgrade yapıp level kasıyorsunuz arkadaşlar. Başka oyuncularla oynayabilirsiniz. Arkadaşınızla çevrim içi eşli oyuncu olarak da bu oyunu oynayabilirsiniz. Para kasıyorsunuz. Bir guild parası da var ve bu guild parasıyla birlikte arkadaşlar yeni bounty'ler ve kelle görevleri alıyorsunuz. Karakterinizi geliştiriyorsunuz. Bir petiniz var oyunda. Bu pet de level atlıyor. Bu pete de item kasıyorsunuz. Şu arkamızda gördüğünüz kişiler. E, tek oynamak zor mu? Evet, bossları kesmek çok zor. E, dinamikler güzel ama şimdi efendim bakın size göstereceğim. Ve oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi craft sistemi. Oyunda bir craft sistemi bulunuyor. Şöyle söyleyeyim, şöyle anlatayım. Oyunda bir craft sistemi bulunuyor efendim. Bu craft sistemi ile birlikte arkadaşlar sizler bütün potlarınızı yapabiliyorsunuz. Bundan ziyade işte flash bombası yapabiliyorsunuz. Oyundaki en önemli özelliklerden bir tanesi barbekü dediğimiz bir olay var. Bunu yaptığınız zaman can barınız artıyor. Aslında bir Dark Souls benzeri mantıkta da bir oyun diyebiliriz arkadaşlar. Bakın mouse tekerleğimi hareket ettiriyorum. Normalde bu oyunu arkadaşlar gamepad'den e, daha çok oynuyorlar. Fishing yapabiliyorsunuz. Bunları e, yaparak e, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yemek ihtiyacınızı gideriyorsunuz ve bunlar size sol üstte gördüğünüz gibi bir upgrade veriyor.
It was just left here.
Aa, benim karakter efsane. Severim böyle büyük kılıçlı oyunları.
Like someone abandoned it while they were in a...
Class sorusu soruluyordu. İşte girdiğimizde seçiyor muyuz?
The Rompo below is a bloodwhacker that favors sluggish lane.
Evet, mesela bak şu an bir boss'tayım. Bakın bir boss.
The gas explosive has poison and explosive properties.
Ee, kesmeye çalışmayacağım çünkü birazcık uzun sürecek. Bakın boss dünyası, boss hareketleri efsane tasarlanmış arkadaşlar.
Stay clear of it.
Bakın. Şimdi combo var. Oyunda combo yapabilirsiniz. Mesela mouse bir, mouse ikiye tıkladım. Daha ağır bir vuruş. Bu nasıl bir boss ya? Genellikle hikaye boss'la ilerliyor. Sonra beni bırakacak mı hiç bilmiyorum. Yani nasıl bir mantalite sunacak? Ve şimdi atıyorum tek kişisiniz. Support çağırabiliyorsunuz. Oyun size güzel bir özellik sunmuş. F ikiye bastım, üçe bastım. Bakın şimdi bir flare gun atacağım. Attım şu an. Yanıma yardımcılar gelecek. Pot da şu şekilde basılıyor arkadaşlar. Herbal var. Bununla basabilirsiniz. Direkt benim mega potlarım da var. Sağ klikle böyle işte kör etme bombası vesaire de atabiliyorsunuz. Şu an damage'i en iyi kılıç bu bu arada, bilginiz olsun. Yat lan. Ya tülen. altmış of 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 damage'leri iyi girdik. Megapot basalım. Bak görüyor musunuz? Yandan ee, her kestiğimde bir şey çıkıyor boss'tan. Evet.
Şöyle bir hareket yapalım mı? Güzel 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 güzel. Okçumuz da geldi. Okçu da oynayabilirsiniz. Oyunda bir klas sistemi yok demiştim. Bunu şimdi videonun sonunda çok merak edenler vardı, göstereceğim. Tam inceleme yapacağız. Çok güzel bir his bu arada. Kesme olayı çok güzel. Ortam detayları çok iyi olduğu için öyle zaten. Şimdi birazdan kaçacak. Lan yapıştır yapıştır yattı. Kurbanlık koyun gibi. Güzel. Şimdi bu setimin pantolonu çıkmadı. Bak kaçıyor. Boss sistemi bu. Bir kere kaçtı. Gideceğiz bir daha böyle vuracağız. Bu kadar dakika. Sonra bir daha kaçacak. Dördüncü de ölüyor arkadaşlar. Boss sistemi bu şekilde ilerliyor. Tamam mı? Mantık tamamıyla bu. Bakın ortam detaylarına bakar mısınız? Şimdi oyunda başka size verebileceğim en güzel infolardan bir tanesi arkadaşlar ne? Craft sistemi demiştik. Sizin bir ponçunuz var. Bu materyalleri olaya alıyorsunuz. Ana item'ınız var. Haritanın çeşitli bölgelerine çadır kurabiliyorsunuz Fast Travel için. Bu Fast Travel'da atıyorsunuz ve biz bunu en son kestiğimizde bizlere çok sağlam bir item veriyor ve ben de bu zırhın e, pantolonunu arkadaşlar şey, e, çizmesini giyeceğim. Evet, yanımızdakiler iyi oldu bu arada. Yanımızdakiler bayağı iyi oldu. Hızlı hızlı kesebileceğiz arkadaşlar. Haydi devam. Haydi devam. Yatır. His çok iyi. His çok iyi. Çok Türkçe anlatan yok. Baktım. Ee, ben bu oyuna şans vermek istedim. New World tarzı oyunları çok seviyorum. En son Torn Liberty başlamıştım. Dark Souls iki bütün serilerini bitirdim. God of War bitirdim. Bu tarz oyunlar benim oyunlarım hocam. Ha dedim bir şans vereyim oyuna. Ee, oynuyorum. Kendi kendime öğreniyorum. O yüzden sizlere de almak isteyenler varsa aslında, çünkü oyuncu sayısı çok fazla oyunun. Bu da çok zor bir boss değilmiş. Eskiden dokuz falan vuruyordum ya. İyi bari şu an güzel. Bak R bir yapacağım. Bak ne diyor? Aynı anda bas diyor tuşlara. Bak diyor ki tuşlara aynı anda bas. Bu arada bir ulti attı bu bize. Oğlum durmayın lan, durmayın. İzle. Ha, biriktirip vuruyor. Oo bir dakika bak karakteri gördüm. Oğlum çok hızlı kesiyoruz bu arada boss'u. Arkadaşlar boss'u bayağı hızlı kesiyoruz. Hadi devam. Evet. Boss kesilmiş. Bu iki de kesildi. Ee, arkadaşlar bilginiz olsun. İkinci de kesildi. Bazı bosslar dörtlü de kesiliyor. Hikaye olduğu için büyük ihtimalle. Bakın bitti. Şu ortam, grafik, bak yıldırım efekti bırakmışım. Çünkü benim ee, şu anda kılıcımda bir yıldırım efekti var. Şimdi efendim sizlere göstereceğim. Döneceğim. Şimdi bakın dönüyoruz. Boss bitti. Çok iyi bu arada.
Ben çok seviyorum böyle oyunları. Ama ne kadar içerik bizi götürebilir kanka? Hani ne kadar doyurabilir? Ben bir doksan kafasında bir adamım abi. Beni M M O R P G gibi biraz doyurması lazım. Bakın level aldık. Ee, petimiz level aldı. Karakterimiz level aldı.
Make room for me too! Good hunt.
Ve şimdi arkadaşlar loot'umuzu alacağım.
Now, let's go find Maki. She can't have gone far.
Bu arada bu oyunu dört K oynamak gerekiyormuş arkadaşlar. Loot'umu verdi. Dönüyorum şu an. Evet, hikaye bu şekilde devam ediyor. on iki, on dört silah var. Klasınıza gerek yok. Mesela ben şu anda Longsword'dan arkadaşlar sıkıldım.
Anything catch your eye?
Bambaşka bir şeye geçmek istiyorum. Yapabilirsiniz. Bakın Great Sword oynuyorum ben. Ee, bunları yapmanız için arkadaşlar, bu skill'leri geçmeniz için sizin item yapmanız gerekiyor. Mesela ben ne yaptım arkadaşlar? En iyisinden başladım. Bak bundan altı yüz yetmiş iki damage veriyor. E, bunu açmamız için arkadaşlar hikayeyi ilerletmem gerekiyor. Acaba buna ne özellik açacak? Bunu oynarsanız iki, dört, dört tane daha özellik açabiliyorsunuz.
Ready to get to work?
Anlatabiliyor muyum? Mantık bu. Şimdi e, evet, bunlar da bunların statları. E, bakın burada kaç vurabildiğinizi görebiliyorsunuz. Veyahut da hançer oynamak istiyorsunuz arkadaşlar.
What are we making today?
Hançer de oynayabilirsiniz. Bir de upgrade armor var. Bakın burada setlerimiz var. Yani oyunda Diablo gibi bir set mantalitesi. Bak daha deminki boss'u kestik. Bak yeni set gelmiş. Gördünüz mü? Kestikçe en iyilerine gideceğiz. Ama bunları açmanız için sizden bazı itemlar istiyor. Bak bunlar daha bulunamadı. Ee, burada setlerinizi giyine giyine gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Upgrade. Ee, burada da kullanmış olduğunuz silahı. Bak. Mesela ben ne kullanıyormuşum arkadaşlar? Bunu ee, büyük ihtimalle bir dakika. Aynen aynen tamam. Bu şey bir şey değil arkadaşlar.
What are we making today?
From list. Bunu geçelim. Bu görev açtıkça bunlar açılacak.
This one's a personal fave.
O yüzden geçiyorum. Daha görevlerde çünkü ben yeniyim. Şimdi bakalım neymiş? Blade özelliğini açabiliyorsun. Ignite Helmet diye bir şey açmışız arkadaşlar. Bakın. Bunları açmamız gerekiyor. Bunların hepsini açmayacağım. Zaten ilk başta da görebiliyoruz.
Anything catch your eye?
Ana mantalite bu şekilde ilerliyor. Şimdi defans boost'u. Şimdi böyle siz görevleri atladıkça bir boost sistemi geliyor arkadaşlar.
Look good?
Mesela açtım bir tanesini. Evet giydim. Bir defans boost'u aldım. Bak farkında mısınız?
Ready to get to work?
Bundan açtım. Okey. Equip now dedim.
Got something in mind?
Burada da e, bu güzel kardeşimi giyindiriyorsun.
Ready to get to work?
Şöyle buralara geçelim.
Alrighty.
Bu <laughs> tipe bakın arkadaşlar.
I'll be even more helpful now!
Bu size çok yardımcı oluyor bu arada boost konusunda. Evet. Şimdi yani ana mantalite bu. Craft itemi çıkıyor, siz ilerliyorsunuz.
Come back anytime.
Yani çok böyle e, detay beklemeye gerek yok arkadaşlar. En önemlisi sizlerin e, bir çadırı var. E, bu çadırda arkadaşlar işte itemlerinizi koyabiliyorsunuz. Bakın bunlar gerçek oyuncular. Gördünüz mü? Genellikle Asya metası olduğu için arkadaşlar çok fazla oyuncusu da o taraftan geliyor arkadaşlar. Transfer item. Bak item pouch. Bu benim envanterim. Mesela biten itemlerimi buradan alabiliyorum. E, craft yaptıklarım. Herbalizm. Bak ne varsa buradan e, hepsini dolduruyorum. Sonra boss'ta sıkıntı yaşamamak adına.
Ana mantalite bu. Bence e, oyunu alabiliyorsanız alın. Yani elli elli beş dolar olması lazım. Biraz pahalı tabii ki Türkiye e, ekonomisine göre ama oyunun mantalitasyonu, e, hissiyatı çok çok iyi. Guild puanıyla, yeşil puanla da arkadaşlar yapabileceğiniz bounty görevleri var. Bounty görevlerde e, yapabiliyorsunuz. Ve sizlere oyunu alırsanız da bazı D L C'leri arkadaşlar veriyor. Steam'den bunları size indirttiriyor. Tamam mı? E, bu kediden de gelip görev alabiliyorsunuz. Bunlar bounty görevleri oluyor genellikle. Size haritadan çiziyor.
Here, these provisions whatever your pouch can't hold, I'll send you item.
Gidiyorsunuz ve yapıyorsunuz. Tamam. Mantık bu. Oyun güzel. Yani bence indirin. E, dünyası çok güzel. Daha ben ilk baştayım.
Catch the latest news here.
Neler açacağım, neler göreceğim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte de bunları araştırmış oluruz. Efendim bugün çok güzel bir video geçirdik. Kapanışı sizlerle birlikte yapalım. Evet kardeşlerim, beni izlediğiniz için çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yeni bir teknoloji gördük. Bu arada ilk defa, ciddi anlamda ilk defa OLED bir monitörde oynadım. E, benim için de çok güzel bir heyecan oldu. Sizin için de oldu. E, kampanyayı kaçırmayın. Sizden ricam, açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Tıklarsanız orada kampanyayı ve bedava alabileceğiniz hangi ürünü aldığınız zaman orada görebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.